Artık Türkiye'yi sever insanlar olarak ayağa kalkıp Türkiye'nin kanını emenlere, emdirenlere, Türkiye'yi sömürge yani yabancılara bağımlı hale getirenlere dur, yeter, haddini aştın, bardağı taşırdın diye bağırmanın zamanı gelmiştir. Artık birilerinin çıkıp Türkiye'yi, Türkiye'nin önünü tıkayanlardan kurtarması gerekiyor. İşte o birilerinden biri benim, Cem Uzan. Bugünden itibaren iş adamı kimliğimi bir kenara koyuyorum. Ve Türkiye'nin olması gereken yere hızla ulaşması için olmazsa olmaz öneme sahip bu tarihi görevi üstlenmeye, yani Türkiye'nin yönetimine talip oluyorum. Çekilin yolumuzdan, açın Türkiye'nin önünü. Durduramazsınız. Türkiye geliyor. Adalet siyasetin baskısından kurtarılacaktır. Türkiye'de hukukun üstünlüğü tekrar tesis edilecek. Genç Parti bu geleceğin garantisidir. Çünkü milletin menfaatleri üzerinden pazarlık yapılamaz. Milletin menfaatlerinden feragat istenemez. Milletin menfaatleri ertelenemez. Buradan Türk milleti adına sesleniyorum. Hep beraber seslenelim mi? Umut için, yarınlar için, insanca yaşamak için çekilin. Açın Türkiye'nin önünü. Durduramazsınız. Türkiye geliyor.